Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Perfect kedi mamasını inceliyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir mama inceleme videosundan hepinize merhaba. Bugün sizlere bu elimde görmüş olduğunuz kedi mamasını inceleyeceğim. Normal şartlarda böyle bir kedi maması görmezsiniz değil mi? Yani kutusu çok ilginç. Bu kutusundan dolayı paket incelememiz de birazcık garip olacak. Benim de görünce çok hoşuma giden çok değişik bir şeydi arkadaşlar. Perfect maması e, Türk malı bir mama, Türkiye'de üretilen bir mama. Ama bu mamayı daha önce e, eminim birçoğunuz görmemişsinizdir. Çünkü aslında piyasaya yeni gelen mamalardan bir tanesi. Yeni gelen dediğime bakmayın, aslında bu mamayı üreten firma çok uzun zamandır e, bu piyasada var. Üreten fabrika Türkiye'nin en büyük üç mama fabrikasından bir tanesi. Fakat daha önce bu mamayı üreten firma ekonomik segment mamalardaydı. Şimdi de arkadaşlar Perfect mamasıyla premium segmentte mama üretmeye başladı. Ben de arkadaşlar direkt mağazama getirttim. Çünkü mamanın içeriğini görünce içeriği benim en sevdiğim tarzda içeriklerden. Ayrıyeten bu şekilde sunumunun olması, paketi açınca da göreceğiz. Paketin içinde farklı şeyler de var. Bu şekilde sunumunun olması benim bu mamayı getirtmeme sebep oldu. Gerçekten dediğim gibi daha önce bu şekilde bir mama hiçbir yerde görmemişsinizdir. Mama inceleme videolarımızda bildiğiniz gibi bizim kendi bir ilerleyişimiz var. Önce ambalaj tasarımından başlayacağız. Daha sonra firmadan bahsedeceğiz ufaktan. Daha sonra en önemli kısım mamamızın içeriğine ve analizine gireceğiz arkadaşlar. Türkiye'de üretilen mamalar arkadaşlar son zamanlarda öne çıkmaya başladı ve insanlar daha çok tercih etmeye başladı. Bunun sebebi birincisi zaten mamaların premium segmentte satılan Türk mamalarının birçok yabancı ithal markadan hiçbir farkı yok. İçerikleri gayet güzel, kaliteli şekilde kullanıp çok memnun olan insanlar var. Diğer sebep tabii ki şu anki mama fiyatları. Mama fiyatları çok hızlı bir şekilde artış gösteriyor. Şu an iki kilogram, bir buçuk kilogram mamalar üç yüz elli, üç yüz yetmiş, belki dört yüz liranın üzerine satılıyor. Bu yüzden insanlar, kedi sahipleri, sizler yavaş yavaş Türk mamalarını tercih etmeye başlıyorsunuz ki neden? Çünkü ülkemizde üretiliyor. Ülkemize dövizle gelmiyor. Ham maddesinin çok yüksek bir kısmı Türkiye'de üretiliyor. Bu yüzden arkadaşlar diğer mamalara göre birazcık daha e, ekonomik oluyor fiyatları. Hem ekonomik olup hem de içeriğinin kaliteli olması da e, bizim birazcık işimize geliyor arkadaşlar. Bizim için güzel bir şey yani. Şimdi isterseniz mamamızın ambalajından incelemeye başlayalım. Şimdi mamamız e, şu an bu şekilde e, satın alındığında kutuyla geliyor. Daha sonra değişir mi değişmez mi bilmiyorum ama e, bu olay benim gerçekten çok hoşuma gitti. Hemen kutumuzdan başlayalım incelemeye arkadaşlar. Kutumuz gördüğümüz gibi önünde mamamızın ismi yazıyor. Kapak kısmında ambalajında bulunan desenler var arkadaşlar. Her bir mamanın bu desenlerinin rengi farklı. Yavru mamasının, kısır mamasının, bir de yetişkin mamasının farklı deseni var arkadaşlar. Bunu çıkarttığımızda da ambalajda da aynı deseni göreceğiz. Kutumuzu isterseniz beraber açalım. İçinden neler çıkıyor hep beraber bakalım arkadaşlar. Kutumuzun kapağını kaldırdığımızda hemen size İçini şöyle göstereyim. İçinden bir buçuk kilogramlık bu yavru kedi mamamız. Yavru kedi maması çıkıyor. Şöyle bir konserve mama çıkıyor. Yani bu mamayı aslında satın aldığınızda yanında bir adet de konserve mama almış oluyorsunuz. Mesela yavru kedi mamasını alıyorsunuz. Yanında bir adet böyle yavru kedi konservesi geliyor arkadaşlar. Onun dışında mamayla ilgili böyle bir kitapçık geliyor. Hemen kitapçığı da göstereyim size. E, mamayla ilgili sizlere detaylı bilgi sunuyor arkadaşlar. İçinde içerik kısmı, mamayla ilgili analiz kısmı, her şey güzel bir şekilde bulunuyor arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir detay olmuş. Onun dışında böyle zarar görmesin diye küçük içinde e, kağıt parçalarımız var. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir kutuda, güzel bir ambalajda mamamız geliyor. İsterseniz şimdi biz e, mamamızı çıkartalım, bir de mamamızın ambalajına bakalım. O nasılmış? Dediğim gibi arkadaşlar bu yavru kedi maması. Yavru kedi mamasını incelediğimizde ambalajında aynı kutusunda olduğu gibi dış tarafında desenler var. Birazcık renkli bir paket. Ön tarafında mamamızın markasının adını görüyoruz ve Low Grain yazısını hemen şu altta görüyorsunuz. Yani bu mama arkadaşlar az tahıllı bir seri. Hemen alt kısma indiğimizde yüzde yetmiş sekiz animal protein, yani yüzde yetmiş sekiz hayvansal içerikli olduğundan bahsediyor. yüzde yirmi ikisinin tahıl, sebze ve meyvelerden oluştuğunu söylüyor. Ayrıyeten omega üç ve omega altı olduğunda şuradaki kısımdan görüyoruz arkadaşlar. Paketin hemen alt kısmında kitten yazısını görüyoruz. Yani yavru kediler için olduğunu. Onun da altında chicken yazısını, yani tavuklu bir mama olduğunu görüyoruz. Birçok mamada olduğu gibi Perfect mamasının da yavru kedi maması e, tavuklu bir mama arkadaşlar. Paketin arkasına baktığımızda yine bu desenlerle birlikte mamayla ilgili bolca açıklama görüyoruz. Paketimizin yanları da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi biz hepsinin arkasını okuyacağız. Ee, içeriklerini okuyacağız. Analiz değerlerini okuyacağız. Daha sonra ben size mamayla ilgili kendi şahsi fikirlerimi, görüşlerimi aktaracağım arkadaşlar. Bu arada e, firmadan da bahsedecek olursak Bil Grup firması e, Ankara'da bulunan bir firma. Dediğim gibi daha önceden, çok önceden sektördelerdi. Hatta onların bir mamasını e, bu ekonomik segment mamaları incelediğimiz bir videomuzda, toplu bir inceleme videomuz vardı. Ee, izlemediyseniz yukarıda çıkar. Orada da Bil Grubun başka bir mamasını incelemiştik arkadaşlar. Şimdi isterseniz gelin bizim için en önemli noktaya geçelim. Mamamızın içeriği. Onun dışında analiz ve besin katkı maddelerine hep beraber bakalım arkadaşlar. Öncelikle sizler için paketin arkasında e, yazan yazıları bir okumak istiyorum. Kediniz hangi cins olursa olsun on iki aya kadar çok severek yiyeceği bir mamadır. En yüksek kalitede taze tavuk, kurutulmuş tavuk, kurutulmuş sebze ve meyvelerin yanı sıra zengin destekleyici ürünler ile hazırlanmış mükemmel bir kuru mamadır. Sıvılaştırılmış taze et enjeksiyon sistemi kullanılarak üretilmiştir. İçindekiler: Kurutulmuş ve taze tavuk eti yüzde elli, kahverengi pirinç, bezelye, nohut, patates, rafin tavuk yağı, bira mayası, hidrolize tavuk ciğeri, balık yağı, nükleotit maya proteini, mineraller, prebiyotik mannan olisakkaritler, deniz yosunu, avize ağacı özütü, zerdeçal kökü tozu, kabak, nar, havuç, yukka ve psilyumdan oluşuyor. Bunlar dışında mamamızın analiz değerlerine bakacak olursak yavru kedi mamamızın protein oranının yüzde otuz beş, yağ oranının yüzde on sekiz, hamkülün yüzde beş, ham selülozun yüzde üç, nemin yüzde sekiz, omega altının üç nokta altmış, omega üçün de sıfır nokta altmış beş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Besin değerleriyle vitamin miktarlarını aynı yere yazmışlar. Vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin C serisi var. Taurinin de iki bin altı yüz miligram bölü kilogram olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Taurin oranı gerçekten yüksek bir oran. Şimdi mamamızın içerik kısmına dönecek ve yorumlayacak olursak arkadaşlar en önemli kısımlardan bir tanesi burası. Öncelikle mamamız az tahıllı bir mama. Önünde de yazdığı gibi ve içinden benim okuduğum kadarıyla buğday, soya ve mısır türevleri çıkartılmış. Benim genelde en sevmediğim şey mısır türevleridir mamanın içinde. Çünkü birazcık alerjik olduğu için kedilerde, bazı kedilerde, hassasiyeti olan kedilerde rahatsızlık yaratabiliyor. Sanırsam bu yüzden içinde G D O bulunan e, bu tahıl türleri çıkartılmış. Ben içinde herhangi bir buğday, soya ve e, mısırla ilgili bir madde göremedim. Bunun yerine arkadaşlar kahverengi pirinç kullanılmış, nohut kullanılmış, patates kullanılmış. Bunların kullanılması mısır ve buğday türevlerinin kullanılmasından çok daha iyi oluyor arkadaşlar. Direkt et oranımıza baktığımızda arkadaşlar içindeki et oranının yüzde elli olduğunu görüyoruz. yüzde elli de gerçekten güzel bir oran. Bunun dışında e, tüm mamalarda olan bazı içerikler mevcut. Bira mayası gibi veya balık yağı gibi. Balık yağı burada omega üç ve omega altı kaynağı olarak kullanılıyor. Yine içinde prebiyotik olarak kullanılan mannan olisakkaritler bulunuyor arkadaşlar. Yine benim en sevdiğim kısımlardan bir tanesi birazcık İtalyan mamaları andıran bir içerik aslında bu. İçinde kurutulmuş meyve ve sebzelerin kullanılması. Hatta bunun dışında birazcık da zerdeçal kullanılması. Bunlar benim en sevdiğim özellikler. Bakın içinde sebze ve meyve olarak zerdeçal kökü tozu, kabak, nar ve havuç bulunuyor arkadaşlar. Bunlar mamalarda belirli oranlarda kullanıldığında gerçekten güzel bir mama haline getiriyor mamamızı. Ve yine tüm mamalarda neredeyse bulunan e, kedi mamalarında bunlar artık vazgeçilmez gibi bir şey. Yukka, psilyum, e, avize ağacı özütü gibi maddelerimiz bulunuyor arkadaşlar içinde. Evet arkadaşlar, mamamızın içeriği bu şekilde. İçeriği benim e, Türk mamaları arasında kaliteli bulduğum bir içerik oldu. Umarım sizler de içeriğini seversiniz. Ambalaj olarak e, eksik yanları var mı? Ambalaj olarak eksik yanları var arkadaşlar. Bunu da e, firma zamanla düzeltecektir geri bildirimlerle. E, ambalajını yenileyecektir. Ama şu kutu olayı ambalaj olarak çok iyi. Yani e, eksik olan dediğim kısım sadece bu elimdeki tuttuğum paket ambalajında eksiklikler var. Bunu da dediğim gibi firma geri bildirimlerle artık toplayacaktır. Paketi belki değiştirecektir. Bilmem. Ama benim gönlümden geçen şu kutu olayının her zaman devam etmesi, kaldırmamaları. Biraz tabii firma için Masraflı oluyor olabilir ama bir mamanın bize bu şekilde gelmesi de gayet ilgi çekici, gayet güzel arkadaşlar. Siz de sipariş verdiğinizde bu ürünler size aynı bu şekilde kutuda ulaşacak. İçinde konserve mama hediyesiyle birlikte bu şekilde adresinize kadar gelecek. Bir de isterseniz kısır mamalarından bir tane açalım. Kısır mamasının içine bakalım nasılmış. Onun içeriğini detaylı okumayacağız. Onun da paketini açacağız sadece. Çünkü içerikler neredeyse aynı oluyor arkadaşlar. Sadece oranlar değişiyor bunlarda. Biliyorsunuz kısır kedi mamalarında işte protein oranının birazcık daha düşük olması gerekiyor. Mamanın enerjisinin birazcık daha düşük olması gerekiyor. Onun dışında içindeki işte tavuklu, balıklı onlar değişiyor, o kadar. Bakın kısır kedi maması da böyle işte arkadaşlar. Bunu da açalım bir kutusunu. Kutusunu açtığımda bu şekilde mamamız içinden çıkıyor. Şurada da yine konserve mamamız var. Gördüğünüz gibi. Yani dediğim gibi inşallah bu paket tasarımı veya böyle paketle gönderme olayı her zaman devam eder. Benim gayet hoşuma giden bir paket oldu arkadaşlar. Evet, benim arkadaşlar Perfect maması ile ilgili sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Perfect mamasını kendi mağazama getirdim. Umarım sizler de seversiniz. Bu videonun altında da linki olacak. E, isteyen girip oradan sipariş verebilir ve yorumlarını bize bildirebilir. Onun dışında arkadaşlar yapmak istediğiniz başka yorum varsa, sormak istediğiniz başka soru, soru varsa e, yorum kısmından, Instagram adresimizden veya volipet nokta com nokta tr üzerindeki soru cevap kısmından sorabilirsiniz. Soru cevap kısmından sorarsanız arkadaşlar oradan sormanız daha güzel olur. E, oradan direkt soruyu onaylayıp cevabını da ben şahsen girip kendim veriyorum arkadaşlar. Tüm bu ürünlerin ve soru cevap kısmının linkini ben açıklama kısmına bırakacağım. Onun dışında mamayla ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz, üreticisinden bilgi almak isterseniz mamayla ilgili tüm merak ettiğiniz detaylı şeyleri sitelerindeki iletişim adresinden ulaşarak sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben firmanın sitesinde iletişim kısmını aşağıya koyacağım. Oradan girip tüm detaylı sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar onlara. Evet, bir mama inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip etmek için arkadaşlar volipet nokta com nokta tr diye aratabilir veya açıklamadaki linkten gelip Instagram adresimizi takip edebilirsiniz. O zaman bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.